Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kaleminiz keskin olsun. Simyacıyla gelenek haline gelen AYT deneme parçalamaya bugün geleneğimize bir de organiği ekleyeceğiz. Şamarlayacağız. Umarım hazırsınızdır. İlk sorumuzda periyodik tabloda aynı grupta yer alacaklarmış. Dikkat! Aynı grupta. Merhabalar evlat. X, Y, Z elementlerinin flor ile oluşturduğu bileşiklerde iyonik bağ sağlamlığı. Sadıcım, canım benim. İyonik bağ sağlamlığı demek çapla ters orantılı kardeşim. Metalin çapı ne kadar küçük olursa ametalin iyonuna o kadar yaklaşır. Onunla büyük bir aşk kurar ve bu aşkla sağlamlık fazla olur. Hani gözden ırak olan gönülden de ırak olur diyor ya, mesafe arada uzak olduğu zaman sıkıntı oluyor. İşte mesafeyi daraltacağız diyor ya bana. İyonik bağın sağlamlığı en fazla, o zaman bu Y atomunun çapı en küçük kardeşim. Yani şöyle aynı grupta Y'yi nereye alacağım? En üste alacağım. En az olan o zaman X'im nerede? En aşağıda, bu göbekli, çapı büyük. O zaman flora yaklaşamıyor. Florla arasında büyük bir aşk kurulamıyor diyeceğiz. Z'yi de buraya yapıştıracağız. Katman soruyor. E katmanda çapla doğru orantılı. Dolayısıyla cevabım ne olacaktır? X, Z, Y olacaktır. O da Denizli gelecektir. Anlatabilebildim mi? İyonik bağ sağlamlığı. Bağ sağlamlığı çap ne olacak? Küçük olacak kardeşim. Nokta. 100 mililitresinde 4 gram sodyum hidroksit içeren bir sulu çözeltiden 300 milim alınıp üzerine aynı sıcaklıkta su eklenerek hacmini 500 milime tamamlayacakmış. Buradan diyor ki yeni çözeltide sodyum hidroksitin derişimini mal bölü litre olarak soruyor. Kuzum 100 mililitresinde 4 gram varsa dikkat. Biz 300 mililitre alıyorsak %4, %4, %4 300 milimin içinde ne kadar gram olacak? 12 gram olacak. Geldim 500'e tamamlayacağım ben. Benim molaritem eşittir N bölü V. N'i bulmam lazım. N ne? M bölü MA. V'yi de kaça tamamlayacakmışım güzel kardeşim? 500'e tamamlayacağım. 0,5 litre olacak. Yani buradan yardıracağım. M'i kaç dedim? 12. MA'm kim? Devlet Bahçeli 40 yapar buradan. Ne yapacağım? 12 bölü 40 ne yapar şuradan? 4'e bölersem 0 virgül kaç gelir? 3 gelir. Yapıştırdım bunu. Sonuç molarite eşittir 0,3 mol bölü yarım litreden takla attırdım kardeş. 0,6 mol bölü litre geldi. Bursa geldi. Anlatabildim mi? Devam. Dün AYT isteyenler uykuya dalmış herhalde. Kimse yok bak. Çözmeyeceğim lan artık. Canlı deneme meneme çözmeyeceğim. Aa, patron çıldırdı işte. Gel.
Gaz fazında gerçekleşen tepkimenin iki basamakla gerçekleştiği bilinmekteymiş. Tepkimenin hızlı adımının denklemi buymuş. Hız bağıntısını soruyor. Kardeş ne çözeceğiz o zaman? Ne yapacağız? Yavaş adımı bulacağız. Yavaş adımı bulabilmek için de bu tepkimeyi ters çevireceğiz. Yukarıdaki tepkimeyle toplayacağız ki çıkarmış olalım. Yavaş adımı bulmuş olalım. Oradan yardıralım. O zaman ters çevirelim. 2 tane W, 1 adet Z, cızık, 2 adet Yozgat, 1 adet Rize. Bununla toplayacağız. Topladığımız zaman ne olur? Şöyle bir cızık çekelim. Toplayalım. Kardeşim buradan 2Y ile buradan Y ne yapar? Gider, burada bir Y kalır. Devam. Başka? Şuradan 2W ile 2W gider. Sonra şu Z ile de şu Z gider. Ne kaldı geriye? 2x'im kaldı. Bir adet Y kaldı. Öbür tarafta bir cacık kalmadı. Rize kaldı sanırım. Doğru mu? İşte bu benim ne adımım? Yavaş adımım. X'i götüren olmadı. Y'nin de ikisi gitti, biri kaldı. Şimdi parçalayalım. Girenlere göre yazılan hız bağıntısında tepkime de gaz fazında olduğuna göre X'i de kullanmak, Y'yi de kullanmak durumundayım kardeşim. O zaman benim hızım K çarpı hız sabiti çarpı X'in karesi çarpı Y'nin birinci kuvveti gelecek. O da nerede var? Adana'da var. Evet. Hocam bir tıp kazanayım var ya, kanalın ismini alnıma yazıp <laughs> gezeceğim. Evlat sen tıp kazan da kanal varsın, hayırlısı olsun be. Eyvallah, eyvallah. Evet. Yandaki sabit hacimli bir kapta çalışacakmışım. Ne kap? Sabit hacimli kap. X'in bulunuyor. Bu kapta bir miktar ne diyor? Bir miktar, tamam. Aynı sıcaklıkta X gazı dışarı alınıyor. Tamam kardeşim. Bu kap nasıl bir kap? Sabit hacimli kap. Ne yorumlayacağım birincisinde? Öz kütle yorumlayacağım. Öz kütle eşittir ne? M bölü V. V değerim değişmeyecek. Bir miktar dışarı aldığımda kütlem azalacak. O zaman yoğunluğum da ne olacak? Azalacak kardeşim. Bu grafikte ok yönüne gittiğim zaman yoğunluk ne yapıyor? Artıyor. Hacim değişmiyor ama yoğunluğun azalması gerekiyordu. Bu grafik hakkın rahmetine kavuştu. Evet. Öz kütleyi parçalayacağız. Öz kütle ne dedik? Hacmim değişmiyor. Kütlem azalıyorsa yoğunluğum da ne yapacak? Azalacak. Yani ikincil öncülüm ne? Doğru kardeşim. Devam ediyorum. P ve hacim yorumu yapacağım. Bu kap kapalı bir kap. Hacmi ne yapmayacak? Değişmeyecek. Basıncı nasıl yorumlayacağım? PV doğru orantılıdır NT dedim kardeşim.
Sabit sıcaklık eledim. Sabit hacim eledim. Bir miktar dışarı alırsam basınç onunla doğru orantılı olduğu için basıncım ne olur? Azalır. Vallahi bu grafikte ne diyor? Hacim değişmiyor diyor. Basınç zaman zaman ne oluyor? Aşağı doğru azalıyor diyor. Yani bu ifade de doğrudur. Buradan cevabım 1-2 Ceyhan gelir. Kaçırmadın Elif'im. Yeni geldik. Yeni başladık. Gel. Kaçırmadık. Gel şimdi buna. Çözünürlük çarpımları verilmiş. Diyor ki aynı sıcaklıkta doygun çözeltilerdeki toplam iyon derişimi diyor. Güzel kardeşim. Tane tane parçalayalım. Bu X, Y2 mübareği. Bir adet X artı 2, 2 adet Y eksi iyonu verecek. X, Y dediğin adam ise ne verecek kardeşim? Birebir iyonlaşacak. X artı 2, Y eksi 2 diyelim buna da. X, Y 3 dediğin Müslüman ise ne yapacak? Bir adet X artı 3, 3 tane de Y eksi 1 verecek. Geldim. Eyvallah Selin, hoş geldin. Şimdi ne yapıyorum güzel kardeşim? Çözünürlüğüne bu adamın armut diyorum. Bu armutsa bu da armut olur birebir. Bu iki armut olur ve bunun KÇÇ bağıntısında yerine yazarsam KÇÇ eşittir. Armudun biri sonra iki armudun karesi kardeşim. Ne gelir? 4 armut küp gelir. 4 armut küpü buraya yazarsam 4'ler hakkın rahmetine kavuşur. Küp kök alırsam A değerim yani çözünürlüğüm 10 üzeri 10 üzeri eksi 12'nin küp kökünden 10 üzeri eksi 4 gelir. Buna B diyelim. Bu da B olur. Bu da B olur. KÇÇ'de gidip yerine yazarsam B'nin biri B'nin biri B kare gelir. Götürüp burayı B kareye eşitlersem karekökten B 10 üzeri eksi 5 gelir. Devam ediyorum şimdi buna. Bunun çözünürlüğüne Ceyhan dedim. Ceyhan 3 Ceyhan. Götürüp yerine yazarsam Ceyhan'ın 1'i 3 Ceyhan'ın küpü 27 Ceyhan 4 gelir kardeşim. Bunu da öyle yazarsam eğer Ceyhan 4'ten 27'ler gider. 10 üzeri eksi 40'ın küp kökü de ne yapar C değerin 10 üzeri eksi 10 gelir sanırım. Ne diyor bana? İyon derişimleri toplamı. Güzel kardeşim. Bak bunda şöyle güzelce hemen tokatlayalım. Bu adamda 3A molar iyon olacak. Yani 3 çarpı ne gelecek buradan cevabım? Nereye yazalım? Şuraya bir yere mi yazalım? Ya da 1 yazalım şuraya. 1. 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 gelecek. 2 numaralı cevabım ne gelecek? 2B yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 gelecek.
Üçüncüsünün cevabı ise 4C. Yani şu da 2B idi. O da 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 gelecek. Şunu yanlış yazdım. Şu 10 üzeri eksi 5 olacak. Niye öyle yazdım ki? Bu. Şimdi gelsin cevap. 10 üzeri eksi 4'ün 10 üzeri eksi 5'ten büyük olduğunu biliyoruz. 4 çarpı 10 üzeri eksi 10'dan da büyük olduğunu biliyoruz. Sanki cevabım buradan 1, 2, 3 gelir gibi. Doğru çözdüm mü ne diyorsunuz? Var mı hata yaptığım bir yer? Çözünürlük çarpımı KÇÇ dediğiniz zıkkım bu kardeşim. Evet. Geçiyorum bir sonraki soruya. Vallahi geçtim. Geçtim. Şimdi burada ne diyor bana? K1, K2, K3 ilişkisini göster diyor. Şimdi bir yerden tutalım. Kardeşim X2'yim. Bunu değiştirelim. X2 iken X'in önü 1 bölü 2 iken altı ne olmuş? Direkt X2 olmuş. Yani bu tepkimeyi buna çevirmek için şöyle 2 ile çarpmam lazım. Bir reaksiyonun denge reaksiyonunu 2 ile çarpmak demek denge sabitini ne yapmak anlamına geliyor arkadaşım? Karesini almak. O zaman K1'in karesi bana neyi verecek? K2'yi verecek. Yapıştırdım. Devam. Şimdi X2'yi 2 tane yapmışım. Yani bunu bu yapabilmek için yine 2 ile çarpmam gerekiyor. Bu ne demektir kardeşim o zaman? K2'nin de karesi bana neyi vermesi lazım? K3'ü vermesi lazım. Yani buradan nasıl bir yapıştırma gelir? K3 dediğin adam neye? K2'nin karesine. Onu da birbirine bağlayacak olursak K1'in dördüncü kuvvetine eşit şeklinde düşünebilirim. Sanki o da Adana yapıyor. Bunu da böyle parçaladım. Oldu mu? Anlaştık mı kardeşim? Var mı problem? Devam. 25 derece sulu çözeltide. Kabul. Bana yanlışı soruyor. Sulu bir çözeltiden bahsediyorsam homojen karışımdır. Doğru. Hidrojen derişimim hidroksidi bastırıyorsa asittir. Doğru. pH'ım 7'yi gösteriyorsa 25 derecede bu çözelti bir nötr çözeltidir. Bu da doğru. Tüm elektrik akımını iyi ileten bir karışımdır diyor. Bakalım 25 derece sulu çözeltide burada hata mı yaptık? pH değerleri toplamı 12 olan iki çözeltiden biri asit, diğeri baz olabilir demiş. Olur. Nasıl olur? Orada hata yaptık. Hemen düzeltelim. Şöyle sildim. pH değerleri toplamı 12 ise atıyorum birinin pH'i 2 olsun. Öbürünün pH'i kaç olur? 10 olur. Yani bu asit, bu baz olur. Yani bu da doğru. Son şık tüm elektrik akımını iyi ileten bir karışımdır. Kardeş C6H12O6 şekerli su olursa olmaz.
C2H5OH olursa alkollü su olmaz. Dolayısıyla tüm sulu çözeltiler elektrik akımını iletir cümlesi doğru olmayacaktır. Şurada pH'a 2 dedim. Diğerinin pH'ı 10 oldu. Biri asit biri baz oldu. Doğru geldi. Anlaşabildik mi? Devam. Açık formülü yukarıda verilen bileşikte numaralandırılmış karbon atomlarının hibrit türü nedir diyor. Sp küptür diyor. Kuzum canım benim. Karbonun hibritleşmesi sp küp olabilmesi için yaptığı 4 bağın 4'ü de sigma olmalı kardeşim. Pi bağı içermemeli. İkili ya da üçlü bağ içermemeli. Yani şuradan 1'i yapıştıracağım. Şuradan da 4'ü yapıştıracağım. Ceyhan'ı patlatacağım. Peki 2, 3 ne olur? Pi bağı var. Hemen onları da parçalayalım. Şöyle sigmayı alacağım. Sigmayı alacağım. Sigmayı alacağım. Pi bağını hibritleşmeye dahil etmeyeceğim. Bu Müslüman evladının hibritleşmesi sp kare olur. Bu da sp küptür. Ben yazılıda soracağım mesela bunlardan. Devam. 9. Ne? Bir pil düzeneğim var. Hemen tokatlayalım. Alüminyumun elektron alma aşkı vermiş, o zaman yazalım. Elektron alma aşkına bakıyorum. İki nokta üst üste. Alüminyum eksiler de pek istekli değil. Gümüş iyonu bayağı bir istekli. Sonra bakır iyonu. Yani gümüş iyonunun alma aşkı bakır iyonundan, kardeşim benim o da alüminyum iyonundan daha büyük. Elektron alma, Pembe Kanarya hoş geldin. İyi yayınlar, teşekkür ederim. O zaman elektron verme aşkı güzel kardeşim. Derse geç kalıyorsun ama bak bir daha derse almam ha Pembe Kanarya. Şöyle yazdım kardeşim. Ney bu? Elektron verme istekleri. O zaman alüminyumla gümüşü karşılaştırdığımda elektron vermeye aday olan, yani Adanalı olan kim olacak? Alüminyum olacak. Anot. Dolayısıyla bu da ne? Katot olacak kardeşim. Adana'dan elektronu Kütahya'ya göndereceğiz. Kim gönderecek? Alüminyum. Kütahya'ya geliyorum. Kabın içine bakıyorum. Vallahi gümüş yok. Billahi gümüş yok. O zaman gelen hediyeyi kim alacak? Ben evde yoksam gelen kargoyu kim alacak kardeşim? Evde olan bakır iyonu alacak. Yani elektron verme potansiyelini yükseltgenmeyi alüminyuma göre hesaplarken indirgenmeyi kime göre hesaplayacağım? Bakır iyonuna göre hesaplayacağım. O zaman şunu bir ters çevireceğim. Niye ters çevireceğim? Çünkü anot yaptım ben bunu. Anot 1.66 olacak. Bu garip katot olarak kalacak 0.34. Yüksek matematiğin bana verdiği yetkiye dayanarak pilin standart potansiyelini kaç bulacağım? 2 volt bulacağım, yapıştıracağım.
Tuz Köprüsü'nde anyonlar, Adanalılar Adana'ya, Kütahyalılar Kütahya'ya gidiyordu. O zaman yorumum ne? Tuz Köprüsü'nde katyonlar alüminyumun olduğu yere gitmez. Çünkü alüminyumun memleketi neresi? Adana. Benim hemşom bu. Dolayısıyla oraya kimler gider? Anyonlar gider. İki patladı. Gümüş elektrodu katot olup işareti nedir diyor. Artıdır diyor. Öyle mi? Neydi? Anot yükü neydi? Eksiydi pilde. Katotun yükü neydi? Artıydı pilde. Doğrudur. Elektrolizde bu değişiyordu. Ama burada elektroliz konuşmuyoruz. Yapıştırdım. Hocam neden gümüş katot olmadı? İndirgenmesi daha büyük değil mi bakıra göre? Canımın içi katot oldu ama katot kabında gümüş iyonu yok. Eğer burada gümüş iyonu olsaydı gelen elektronu o diyecekti ben alacağım. O diyecekti ben alacağım. Gümüş diyecekti ki bakıra yürü git lan, benim alma isteğim senden daha büyüktür, ben alacağım diyecekti. Ama yok la yok. Yok. Aleykümselam Ahmet. Dedik ya hani ben evde yoksam bana gelen kargoyu kim alır? Çocuklarım alır. Kuzum benim. Anlaştık mı? Çözeltide kim varsa o. Hocam kurban olsun sana. Geçtim. Bu yapı formülü verilen bileşikle ilgili doğrudur diyor. Kardeşim canım benim. Yek, du, se, çör. 4 tane. 1, 2, 3. Çözeceğim. Orant denemesi de çözeceğim. 2 numaralı karbonda 2 adet metilim var. 2, 2 dimetil bütan yapıştır. Doğru. Geldim N-hekzanın izomeridir diyor. Lan N-hekzan ne? Direkt 6 karbonlu değil mi bu adam? Dümdük. Dümdük bak böyle. Nasıl? 2, 4, 6. Dümdük yaptık. 2, 4, 6. Lan bu da ana zincirde 4 var. 2 de metil var burada. Gene 6. Bunlar ne olur o zaman birbirlerinin zincir dal izomeri olur. Yapıştır. Evet. Senin de Allah'ına kurban. Bas kardeşim benim. Klor ile yer değiştirme verir. Sadıcım canımın içi. Alkanlar iki tepkime veriyor zaten. Bak iki. Vallahi iki billahi iki. Bir yanıyorlar. Bir de klorla halojenlerle yer değiştiriyorlar. Başka da bir kötü konuşmayalım. Başka da bir şey yapmıyorlar. Evet. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Yapıştır gelsin o zaman. Edirne. Tekrar ediyorum. Hidrokarbonlardan alkanlar iki tepkime veriyor. Bir yanıyorlar bir de yer değiştiriyor. Devam. Geldik buna. Sıvı haldeki bileşiklerin aynı koşulda buhar basınçlarını büyükten küçüğe. Önce şuna bir karar ver.
Buhar basıncı tanecikler arasındaki çekim kuvvetiyle ters orantılı kardeş. Ne orantılı? Ters. O zaman ben tanecikler arasındaki çekim kuvveti zayıf olan bileşiği arayacağım. Uçucu bileşiği arayacağım. Kardeşim bak burada eter var. Ne var? Eter var. Eterin oksijenin iki tarafına R sapladığım için O'ya bağlı hidrojen yok. O zaman hidrojen bağı oluşturmaz. Yani uçucu kardeşim. Bak burada nur topu gibi OH'lar var. Ne demek bu OH'lar? Hidrojen bağı demek. Hidrojen bağı demek fakirlerin en zengini, zayıf etkileşimlerin en güçlüsü demek. O zaman burada en uçucu olan kardeşim 4'tür. Sonra dikkat. 1'de bir tane OH var. Devam ediyorum. 2'de de bir tane OH var. Ama bir ne? Düz zincirli. 2'de dallanma var. Dallanma arttıkça güzel kardeşim bugün toplulukta da sordum. Doğru cevap yapan yoktu. Onu da göstermek istiyorum inşallah size. Geliyorum. 2 numarada dallanma var. O zaman 2 birden daha uçucudur abi. 2 birden daha uçucu. Son olarak da 1 de 3'ten daha uçucudur. Neden? Lan adamda hayvan gibi 3 tane hidrojen bağı oluşur. 3 tane. Dolayısıyla 3 tane hidrojen bağı nedir? Büyük bir çekimdir. Uçuculuğu çok azdır. Cevabım bu gelir. Nerede var bunun cevabı? 4 ile başlayıp 3 ile bitireceğiz. 4 ile başlayıp 3 ile bitireceğiz. 2, 1 cevap Ceyhan geldi. Anlatabildim mi? Alkanlar yer değiştirme ve yanma verir demiş. Eyvallah Zeynep. Kaynama noktası azalır, dallanma arttıkça buhar basıncı artar, uçuculuk artar. Aynen öyle. İşte hemen o sorduğum soruyu şuradan anlatayım. 1 ile 2. Kaynama noktasını sordum sanırım. Hangisinin daha yüksek dedim. 1'in kaynama noktası 2'den daha yüksektir evlatlar. Neden? 2 düz zincirli. Şöyle yazayım 4. Diğerinde şöyle bir dal var. Dolayısıyla burada şöyle yazayım düz zincirli de. Bu aradaki etkileşim yani 1'deki şu aradaki etkileşimden daha fazladır. 1'in kaynama noktası 2'den daha büyüktür. Recep hocam, canım hocam, güzel hocam. Hoş geldin kardeş. İşin gücün rast gelsin kardeş. Matematiği orijinal orijinal parçalayan hocam benim. Biz kimyayı parçalamaya çalışıyoruz. Ama sen paramparça ediyorsun kimyayı. Yani seni tanıyordur zaten bizi tanıyanlar. Tanımıyorlarsa tanısınlar. Sonra çok geç olabilir. Devam ettim 12. Seri bağlı elektroliz kaplarında erimiş magnezyum klorür, sodyum klorür, alüminyum klorür varmış. Katotta toplanan maddelerin molleri soruluyor. Canlarım, hocanız kurban olsun. N çarpı Z Devreden geçen Faraday diyeceksin. Lan bunlar ne bağlıymış? Seri bağlı. O zaman devreden geçen yük ne? Hepsinde eşit kardeş. Hepsinde eşit. O zaman adam da sana mal soruyor. O zaman mal Z ile ters orantılı. Ne demek Z? Bir molünü açığa çıkaran elektron sayısı. Magnezyum artı 2 olduğu için bunun 2. Sodyum artı 1 olduğu için bunun 1 elektron. Alüminyum artı 3 olduğu için de kaç elektron? 3. Yani evlat tesir değerliği küçük olanın malı büyük olacak. O zaman sodyumun malı büyüktür diyeceksin. Kimden? Magnezyumun malından. O da büyüktür alüminyumun malından diyeceksin. Aha da yazdım. Cevap da gelsin. Sodyum, magnezyum, alüminyum. Nerede? Sodyum, magnezyum, alüminyum direkt Adana'da. Anlatabilebildim mi? Var mıdır problem? N çarpı Z devreden geçen elektron molüne eşittir. Buradan da yapıştırdın gitti. Devam. Evet. Sorum gözükmüyordur. Şöyle açtım. Umarım şimdi gözüküyordur. Bakayım. Çocukların eğlenceli tutkusu olan uçan balonlar genellikle helyumla dolduruluyor. Elastik balonun ne demiş? Gözenekli yapısından dolayı içindeki gaz molekülleri bir süre sonra dışarı sızar diyor. Azra şöyle yaptık. Daha da büyüttük. Hikayeyi anladık. Doğum günü partisi için balonların bir kısmını normal hava ile bir kısmını da helyum ile şişirmiş. Son gün balonların hepsinin sönmeye başladığını ve helyum ile şişirilenlerin daha sönük olduğunu görmüş. Bak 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 şimdi bak. Helyumun mol ağırlığı kaç kardeşim? 4. Havada neler var? Yazıyor altta bak. Oksijen ve azot var. Onların mal ağırlıkları daha ne? Büyük. Mal ağırlığının kareköküyle hızım ne orantılı? Ters. Niye helyum dolu balonlar daha sönük oldu? Çünkü helyumun difüzyon, efüzyon hızı daha büyük. Yapıştır. Gazların balon gözeneklerinden dışarı çıkma difüzyon hızından dolayıdır. Evet. Helyum gazının molekül kütlesinin küçük olması balonlardan daha hızlı çıkmıştır. Evet. Havada bulunan balonlarda zamanla N2 ve O2 gazların mol kesirleri eşitlenebilir diyor. Bu kanıya nereden varacağım? Oranı yüksek olan kim var şu anda karşılaştırdığım zaman? Azot var. Azotun mol ağırlığı daha ne? Hafif. Dışarı çıkma hızı daha hızlı olacak. Yani azotun molü oksijenin molünden daha fazla azalacağından eşitlenebilir diyor. Sanki bu da doğru olur. Edirne gelir cevabı. Hocam bir efüzyon değil mi? Difüzyon olur. Çünkü sonuçta bunlar atmosfere karışacaklar. Efüzyon ne? Boşlukta yayılma. Yani boşlukta yayılmadıkları için difüzyon olur.
Efüzyon neydi kardeşim? Efüzyon. Efüzyon bir kapalı kaptaki, bir şişedeki gazın bir delikten dışarı sızması, boşluğa sızması. Difüzyon neydi? Bir gazın içerisine, atmosfere sızması. Evet. Anlatabilebildim mi?